Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlerle yeni bir video ile tekrardan bir aradayız. Bugün ne yapacağız diye sorarsanız, bugün evde kendimiz kullanışlı bir sebil yapacağız arkadaşlar. İstediğiniz zaman sıcak, istediğiniz zaman soğuk su veren sebillerden olmayacak. Öncelikle iki tane sorun var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi marketlerde bazen bu market zincirlerinde satışa çıkan şu şekilde şarjlı su adaptörleri var arkadaşlar. Tabii öyle ki gecenin bir vakti kalkmışsınız, ışıklar kapalı, zaten uykunuz, gözler kapalı uykunuzdan dolayı gidiyorsunuz, düğmeye bir basıyorsunuz, makine 2 saniye çalışıyor ve aniden duruyor. Öncelikle bu birinci problemdi benim için. Bunu nasıl hallettim derseniz, öncelikli olarak içerisindeki şarj edilebilir pili ortadan kaldırdım. Daha sonra üstteki açma kapama tuşunun fonksiyonunu değiştirdim. Bunu kademeli bir anahtar haline getirdim. Dışarıdan ekstradan elimde bulunan bir anahtar yardımıyla dışarıdan bir anahtar yaptım. Dolayısıyla buradan açıyorum arkadaşlar. Üstteki kademeli bir anahtar haline geldi. Motorun gücünü değiştiriyorum. Aynı zamanda bu şarj sorununu da ortadan kaldırma adına dışarıdan bir USB kabloyla uzatma haline getirdim ve böylelikle ne zaman istersem, elektrikler kesik olmadığı sürece ne zaman istersem aleti çalıştırabiliyorum. Biliyorsunuz ki bu sebilleri damacanaların üstüne oturtuyorsunuz arkadaşlar. Bu da damacanalar ortalama 50-60 santim yüksekliğinde. Tabi boylarımız 1.50'nin üstünde, 2 metre olan arkadaşlar var. Eğiliyorsunuz. Yani ben en çok bunun ikinci problemi olarak da bunu görüyorum. Öncelikle su sebillerinin girebilmesi için iki kapaklı ve ayaklı güzel bir dolap aldım. Ölçülerini ona göre özellikle seçtim arkadaşlar. Daha sonra suyu yukarıları çekebilmek adına akvaryumcularda satılan hava hortumundan aldım. Bunu da açarak göstereceğim size. Bu da su borusu, demir su borusu. Görsellik katması için bu sebili üst tarafına oturtacağım. İnşallah istediğim gibi bir görüntü olacak. Böylelikle benim için ikinci problem hale gelen kısmı da ortadan kaldıracağım. Görüntü olarak da güzel bir sebil haline getireceğimi düşünüyorum. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi gelin beraber şimdi bu işi halledelim. Öncelikle şunu da belirteyim. Yapacağımız yeri, yani alanı da sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sebili yapacağımız yeri size göstermek istiyorum. Tabii ışık burada yetersiz olduğu için görüntü kalitesi sıkıntılı olabilir. Onu göz ardı edelim. İşte gördüğünüz gibi buradaki koyduğum damacanalar için görsel bir nokta oluşturmak istiyorum.